Merhabalar. Cennetten kovulmayı göze alabilecek kadar büyük aşk Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya aittir. Bu aşk önünde insan şapka çıkarmadan edemiyor. Yani kim bugün var mı böyle birisi cennetten kovulmayı göze alabilecek kadar büyük aşık olacak? Tüm şeyini feda edebilecek kadar, maddi manevi mal varlığını feda edebilecek kadar büyük aşklar var mıdır? Zannetmiyorum ben. Para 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 diyor herkes. Daha sonra Hazreti Davud gelir. Betşeba aşkı. O da çok büyük fedakarlıklar etmiştir Betşeba'ya kavuşmak için. Hazreti Süleyman Belkıs'a kavuşmak için çok büyük fedakarlıklar etmiştir. Bunları unutmamak lazım. O soydan gelen ikinci, üçüncü sıradakilerini söylemiyorum. Burada ancak Leyla ile Mecnun aşkı biraz köle aşkıdır onlar. Onlarda fedakarlık ne kadardır bilmiyorum ama Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'a da bu arada takdirle karşılamadan edemiyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.